Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Sevgili yay burçları, yükselen yay ve ay burcu yay olanlar, 11-18 Ağustos haftası kahve falınızda neler var? Sizler için niyetlendiğim güzel bir hafta diliyorum. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz bol olsun arkadaşlar. Bakalım bu hafta kahve falınızda neler çıkmış? Şöyle açalım ve bir bakalım. Damla damla bitmiyor orası <laughs> arkadaşlar. Orası aile içerisinde kafanızda takıp uzattığınız bir konu. Şimdi şöyle göstereyim sizlere. Bu hafta sizleri neler bekliyor ya da falınızda neler var dediğim gibi. Hane konuları demeye başlayacağım. Çünkü orada aslında bir konu, bir mevzu hafta ortası görünüyor. Şimdi hafta başı diyelim. Hafta başı geçtiğimiz haftadan bitirmek istediğiniz bazı konular biter arkadaşlar. Burada elinizde sanki şans topu hani gibi bir şey var. Şimdi şans topu yanlış oldu aslında orada. Şans yoncası gibi bir şey var. Yani bu hafta aslında pazartesi hanenizde almak, yapmak, çözmek istediğiniz konularla ilgili şanslısınız. Önünüze engeller çıkmaz. Çözer atar kenara koyarsınız. Hatta burada bir kanca görseli var. Takıldığınız, bir süredir bitirmek istediğiniz bir iş konusu belki de hanenizde biter diyebilirim. Salı günü için bir yol planı ama hemen akabinde yolla alakalı bir konuşma, görüşmeyle ötelenecek bir yol görsellerinde çıkıyor. Aslında baktığımız zaman pazartesi ve salı gününüz sakin görsellerde çıkmış. İlişki olarak da aslında sakinlik var diyebiliriz. Konuşma, görüşme, neyse yapmayı düşündüğünüz ya da planladığınız konularda önünüz açık diyebiliriz. Fakat burada dikkat ederseniz bir konu, bir mevzu, bakın şöyle bir kanca görseli var. Takıldığınız bir konu, önünüze bir engel, bir kişiyle alakalı bir engel görseliniz var. Hanenizdeki bir kişi ya da birlikteliğinizle alakalı bir kişi gibi düşünün. Yapması, çözmesi gereken bir şeyler var arkadaşlar. Ama o değil, sanki siz yapıyorsunuz. Hani sizin önünüze engeller çıkartan, huysuzlanan, dik başlı, kafasına takan, inat eden bir kişi löp diye ortaya oturmuş. Yani bu aslında çocuğunuzsa ya da eşinizse ya da sevgilinizse neyse kafaya taktığı konu, siz kenardan onu izlerken sıkılıyorsunuz <laughs> öyle diyeyim. Kafası sadece, kafasının içine taktıkları aslında. Ve bulunduğunuz yerde sanki geçmişten bir şeyleri ona anlatarak hani onu motive etmeye mi çalışacaksınız? Burada daha çok siz değil de önünüzde duran kişinin engelleri hafta ortası bazı sıkıntılar yaratabilir. Çünkü bu kişinin baktığımız zaman konuları, mevzuları uzayıp da gidiyor.
Ola ki bu siz oldunuz. Kafanıza taktığınız, inat ettiğiniz bir konuyu çarşamba günü ele alırsınız. Ama çok takmış, büyütmüş ve inat etmiş görsellerinde çıktığınız için çarşamba, perşembe hatta cumaya kadar giden konular olur. Şimdi burada aslında dikkat ederseniz bir değil, bu çarşambaya atlarsak perşembe günü 3 konu, 3 kişi bir yöne yönelmiş çıkıyorsunuz. Bir konuda sonuç alma. Bazı konular belki de o kişilerle alakalı olabilir. Herkes aynı yöne bakıyor ama inat var. Yani artık bu olmazsa olmaz dediğiniz konular aslında bu hafta mücadele ederek cumaya kadar bitirmeye çalışacaksınız. Neden cumaya kadar diyorum? Bakın burada açık bir kapı var. Cuma'ya kadar bitireceğiniz işleriniz var arkadaşlar ve hafta sonu aslında daha sakin hafta ortasına göre. Yani hafta başı ve hafta sonu sakinken hafta ortasından itibaren yapacağınız konularda, mevzularda çevrenizde insanlar ya da siz insanların çevresinde bir yöne doğru yönelmiş çıkıyorsunuz. Burada alt bantta ortada yanan düşünceler gibi bir görsel çıkmış. Yani cuma gününe yetiştirilmesi gereken bir iş var da sanki hanede hep beraber ailece diye düşünün, arkadaşlarınızla diye düşünün, çözmeye çalışıyorsunuz. Burada noktalama işareti var. Aslında bu konular çözülür mü? Evet, çözülür. Tamamı değil ama tamamı diyemiyorum. Bir tanesinin önünde engel var ama bir şekilde çözülür. Şimdi bu durum ilişkiler olarak değerlendirecek olursak da öncesinde yaşayacağınız, hafta ortası yaşayacağınız bir tıkanıklık, tartışmaya, kaygılı düşüncelere açık çıkıyor. Sonrasında sanki böyle konuları biraz daha böyle etrafa sererek tek tek çözeceğiniz konular ama bana kalırsa ya siz ya karşınızdaki kişi çok inatçı arkadaşlar. Bir kişinin inadıyla baya baya uğraşılır görselleri var. Maddi konular dediğimiz, çalışıyorsanız iş hayatınız, çalışmıyorsanız da hanenizdeki ya da cebinizdeki para dediğimiz alan. Burası aslında bu hafta yay burçları için daha rahat görsellerde çıkmış. Nasıl bir rahatlık var? Mesela gene bakın geçtiğimiz haftadan yarım kalan bir konu, bir mevzu. Hemen pazartesi önünüzde. Sanki 2 değil de 4 kişinin bir arada olarak bir konuyu çözmesi gerekiyor. Bu sizin bir konunuzun çevreden destek alarak çözülmesi ya da iş yerinde bir konuda çevrenizdeki insanların da fikrini alarak çözeceğiniz, noktalayacağınız bir konuyu gösteriyor. Burada aslında Fatma'nın eli görselleri de var. Destek alacağınız, hani olmaz, yapamam, edemem, çözemem, ben bununla uğraşamam dediğiniz bir konu bile olsa aslında destek alarak çözersiniz görselleri var. Dikkat ederseniz aralıklarla konular var. Yani pazartesi çözdünüz, salı bir boşluk, çarşamba bir konu, perşembe boşluk, cuma bir konu gibi görünmüş ki en yoğun cuma. Şimdi çarşamba günü de mesela kafanızda uzayıp giden konular var. Bir yol planı yapıyorsunuz ama bunu ortaya çıkarmak ya da bununla ilgili kararlar alma konusunda kafanız karışık görsellerinde çıkıyor. Aynı zamanda küçük küçük ödemeler ama ödenmeyecek gibi görünmüyor. Bunlarla alakalı sanki böyle kepçe var elinizde de alttan çekiyorsunuz, hallediyorsunuz gibi görseller çıkmış.
Çok pardon arkadaşlar, hep beraber. Perşembe, şimdi bunlar beyaz evrak anlamına da gelir. İyi haber, iyi konuşma, iyi görüşmelerde. Şimdi burada sadece cuma günü için diyebileceğim bir konu var. Bakın, elinizde tutmaya çalıştığınız bir balık görünüyor. Yani bu aslında beklenti içinde olduğunuz bir para, işinizle alakalı bir konuda tutmaya, yakalamaya çalıştığınız bir konu görsellerinde çıkıyor. Burada bir iş görüşmesi beklentisi olabilir. İşinizle alakalı, çünkü iki de kapı var üstünde. Kararsız kaldığınız, beklenti içinde olduğunuz bir konu olabilir. Sadece kafanız askıda kalmış, bedenen belki iş yerindesiniz ya da bulunduğunuz hanedesiniz ama kafa başka yerde. Burada karşılıklı konuşarak yine aynı şekilde bir konunuzun önü açılıyor, çözülüyor ama çok stres yaptığınız bir gün diyebilirim. Sanki yüzdüm yüzdüm kuyruğuna geldim dediğiniz bir konu ya da işte bugün yarın bugün yarın çözülür dediğiniz bir konu cuma gününe kadar gelecek. Bunun önünde açılan alan temiz olduğu için bana kalırsa bu konunuzu çözersiniz. Bu elden aldığınız bir parayı teslim etmek anlamına da gelebilir. Çünkü gene el görselleri de var. Ama sonuç olarak cuma günü en yoğun, biraz karışık ve kaygılı oldunuz fakat bir şekilde çözüm bulacağınız ve önünüzü açıp aydınlatacağınız bir gün diyebiliyorum arkadaşlar. Bunun haricinde kalp görselleri iki yönlü, yani hem hane hem iş ve para konularında mücadele alanınız aktif bu hafta diyebiliriz. Bir de bunu şöyle bir akıtalım bakalım buradan neler çıkacak. Şimdi iş ve para konuları aslında daha rahat. Biraz hane, belki ikili ilişkiler, belki aile içi ilişkiler biraz daha yoğun görsellerde çıkıyor. Şimdi baktığımız zaman burada baktığınız yön ve önünüzde duran bir kişi iş ve para konularıyla alakalı. Yani bu aslında çalışmıyorsanız aile içerisinde bir kişinin çok iş ve para konularını başınızda başınıza böyle konuştuğu bir görsel var. Hani durduğunuz yerde yarım görsellerde çıkıyorsunuz. Çözmeniz gereken iki konu anlamına da gelir bu. Ama bana kalırsa bu hafta adım attığınız konularda, ay gördüğünüz gibi pardon, şurada büyük olan daha sonrasında inceldiği için aslında emek verdiğiniz konularda karşılık alırsınız cevabı var. Yeni iş görselleri arkadaşlar göremedim ama fincanın içerisinde salı ve perşembe günleri temiz olduğu için bu alandan destek alabilirsiniz ya da bugünlerde size başvuru yaptığınız konularla alakalı geri dönüş sağlanabilir. Şimdi aile biraz karışık ya da ilişkiniz biraz karışık. Özellikle gene burada da bakım var. Önünüzde bir kişi sanki tutmuşsunuz, bu kişiyi geri çekiyorsunuz gibi bir görsel var. Kafanızda bir dalgalanma, o mu, bu mu, şu mu, kararsız olduğunuz bir konuda partneriniz ya da eşiniz sizden önce bir hamle yapmaya çalışacak ve sanki siz onu tutuyorsunuz. Çevrenin kalabalık olduğu bir alanda aslında bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz. Ya bu hafta haneniz kalabalık, ya bu hafta gideceğiniz yerler kalabalık. Hani bir kalabalığın içerisinde cumaya kadar giden süreçleriniz var. Hafta sonu para harcama ama güzel görsel gördüğünüz gibi burada aslında Yapmış olduğunuz özellikle hafta sonu neyse keyif alacağınız şeyler arkadaşlar. Burada para harcama olsa dahi harcanacak paraların size keyif vereceği ya da zaruri olduğu için takılmayacağınız parasal konular olabileceği görünüyor aile tarafında. Ama iç dünyanıza baktığım zaman iç dünyada beklentiler daha çok yeni ilişki ve aile ve buradaki maddi kaynaklarla alakalıymış gibi de bir görsel yok değil açıkçası. Şimdi sözün özü bu haftam nasıl geçecek sorusunun cevabı iş ve para konularında daha iyi geçer. Sadece aile, aile içi ya da ilişkinizle alakalı bazı gergin konular ya da sizi zorlayacak konularla karşılaşabilirsiniz. Görselleri var falınıza göre. Evet sevgili dostlar, beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu haftaki kahve falınızı bu şekilde yorumladım. Umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarınız için ayrıca çok teşekkür ediyorum. Özel kahve falı bakımı ile alakalı telefon numaram 542 77 66 910. WhatsApp'tan yazarak bana ulaşabilirsiniz. Bir dahaki haftaya kahve falınızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.